Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yanımda bugün kuzenim Yusuf var. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tanıdık kişileri arayacağız. Bunlardan borç para isteyeceğiz. Bakalım tepkileri ne olacak? Para verecekler mi, vermeyecekler mi, yatıracaklar mı? Bakalım. Kim var? Öncelikle tabii ki de en yakın gördüğüm arkadaşımı arayacağım önce. Şöyle başlayalım. Nerede bu? Burada. Arıyorum. Açmadı. <laughs> Harbi açmadı. Açmadı. Vallahi açmadı. Diğer arkadaşımı arıyorum. Çalışmıyorsa cevap verir zaten.
Alo.
Alo kanka, selamünaleyküm.
Aleykümselam abi kardeşim. Çalışıyorum, müsait olunca arayayım ben seni.
Kanka 2 dakika bir şey söyleyeceğim, kapatacağım ya.
Bir dakika kanka o zaman. Bir dakika kanka.
Bekliyorum.
Bir dakika dur.
Durdum kardeşim, hadi. <laughs>
Ha söyle.
Kanka ne yapıyorsun şu an, durumlar nasıl?
İyi vallahi çok şükür. Devam ki çalışıyoruz.
Ya
Yoğun çalışıyoruz hem de.
kardeşim ben şimdi son zamanlarda işten çıktım da
Evet.
işte biraz sıkıntıya geldim, bu telefon faturası olsun bilmem ne olsun elektrik su derken.
Evet.
Senden rica etsem bana bir 500 lira gönderebilir misin?
Yarrağı yedik. 500 lira mı?
Evet.
Ulan daha maaş almadım. Ya maaş derken şimdi şöyle diyeceksin. Hadi lan oradan diyeceksin de 2 ay içeride kalıyor ya bizim.
Evet.
Sürekli avans alıyorsun kanka 100, 200. Zaten ben biliyorum bir yaptığım iş tütün amına koyayım. Arada bir abur cubur çeker canım bunun parasını ödüyorum yani. Ama 2 ay içeride kaldığı için bayrama doğru ben 26'da geliyorum zaten.
Yani kanka
Hani bayrama doğru para verecekler.
şu an olsa gönderirdin değil mi?
Ya şu an olsa gönder de tıkır tıkır. Yok ki.
Tamam. Kardeşim şu an bir video çekiyorum.
Evet.
Şu an bir <laughs> kayıttayım zaten. Arkadaşları arıyorum, borç para istiyorum.
Evet.
Eyvallah, sağ ol. Gene de Allah razı olsun senden.
Nail. Allah senin canını almasın Nail.
<laughs> Var mı isteğin? Dikkat et kendine.
Canımsın. O videolara tek tek bakacağım ben, kontrol edeceğim de gelince sana sürprizim var o zaman.
<laughs> Tamam kardeşim, dikkat et kendine.
Tamam. Tamam. Eyvallah kanka. Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Arkadaşlar aradım da şu an çalıştığı için fazla konuşamadı. Olsa gönderirim dedi. Tövbe göndermez. <laughs> Şu an aramızda gerçekten en cimri olanı arıyorum.
Yaptım aramıyorum.
Onu aramıyorum. Yatıyor mu? O zaman dur. Ya bunu arıyoruz. Abi meşgul, kızlarla konuşuyor kesin.
Şey ara. O çocuğun ismi neydi? Ali abla yatar ya.
Ne?
Ali abla yatar ya.
Ne diyor lan?
Ya var ya bir tane çocuk arkadaşın gözlüklü.
Gözlüklü mü?
Şeyin Luna Parkı'na gitmiş.
Gözlüklü hangisi lan? Kubilay mı?
He he bu buraya yapıyor.
Kubilay'ı arayalım. Arkadaşlar Kubilay'ı arıyorum. Kubilay'ın da bir YouTube kanalı var.
Hı.
Onu alt taraftan bırakacağım desem yalan olur. <laughs> Evet, Kubilay'ı arıyoruz. Çalıyor.
Alo.
Alo kanka, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kimle görüşüyorum?
Kanki benim Nail, tanımadın mı?
Kim?
Nail.
He, tamam kanka.
Ayıp sana, numaram kayıtlı değil mi?
Kayıtlı kayıtlı. Ya ikinci alan konuşuyordum da. Onunla araşıyordum.
Ne yapıyorsun, nasıl?
He, çok şükür seni sormalı.
Durumlar nasıl kanka şu an?
Vallahi aynen evdeyim.
Ya kanka ben sana bir şey söyleyeceğim de ayıp olmazsa.
Buyur.
Ya kardeşim ben <laughs> nasıl söyleyeyim sana şimdi, ayıp olacak. Ya ben işten çıktım, şu anda sıkıntıdayım. Benim bir 100 liraya ihtiyacım var, sen ne varsa verebilir misin, gönderebilir misin?
Vallahi kusura bakma ama hani gerçekten olsa şey yapardım, yardımcı olurdum.
Yani olsa gönderirdim.
Vallahi olsa gönderirdim yani. Ama gerçekten hani yok yani.
Yok kardeşim, ben zaten şu anda bir video çekiyorum. Arkadaşları arıyorum.
Allah Allah.
Borç para istiyorum. Onun için zaten biliyorum senin durumunu bildiğim için maksat dedim tepkin ne olacak onu merak ettim.
He, eyvallah. Allah olsa verirdim.
Sağ olasın kardeşim, var mı isteğin?
Canın sağlığı, Allah'a emanet ol.
Sağ olasın, dikkat et kendine.
Eyvallah.
Arkadaşlar kimi arasak olsa verirdim, olsa <laughs> verirdim diye bir şey var. Olsa tövbe yanımızdan geçmezler. Kim var başka? O kim lan?
Bilmiyorum.
Emre abi mi? Onu meşgul at da ben arayayım onu. Ondan bir haber olmasın maksat video çektiğimizde.
Alo.
Alo, selamünaleyküm kardeşim.
Selam birader.
Ne yapıyorsun biraderim?
İyidir, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Neredesin?
Evdeyim, çalışıyor musun sen?
Yok vallahi işi bıraktım ben.
Vallahi mı?
Ne işi bıraktım kanka.
Gel denize girek hadi.
<laughs> Ya ben seni başka bir şey çağırmışım da hacı.
Neyse.
Ya hacı işi bıraktım ya, ben sıkıntıya girdim böyle. Faturam yaklaştı, bir varsa sen de 100 lira bana verebilir misin?
Oğlum benim durumu bilmiyor musun sen bana böyle konuşuyorsun?
Ya varsa maksat en azından bir şey sağdan solda bıraktığım.
Yok oğlum olsa biliyorsun yani, benim durumu biliyorsun yani. Ne olsa telefon alacağım.
Tamam hacı.
Kullandığım telefonu bile başkasından ödünç aldım ama.
Tamam kanka, canın sağ olsun, ne diyeyim yani.
Sen neredesin?
Ben evdeyim şu an. Yani daha bir yere çıkmadım dışarı.
Maaşı ne zaman alıyorsun?
Vallahi maaşı ne zaman verirler bilmiyorum işte. Ayrıldığım için ne zaman vereceklerini bilmiyorum.
Niye ayrıldın oğlum?
Ya öyle konuşuyoruz işte, karışık mevzular.
Tamam gel hadi gel gel.
Tamam kanka, ben zaten şu anda bir video çekiyorum zaten. <laughs> Yanımda Yusuf, yanımda az önce Yusuf'u aradım zaten, cevap vermedik bilerek. Şu anda bu telefonla arkadaşlar arıyor işte, borç para istiyor, bakın verecekler mi vermeyecekler mi diye.
Tamam beni dinle bak hele.
Evet, şu an kayıttayım ben.
Gelecek misiniz siz?
Kayıttayım şu an kanki, konuşuruz.
Oğlum kaydımıza başlatma, gelecek misiniz?
Geldi mi?
Geliriz ya, belli olmaz. Bir konuşuruz gene.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam hadi sağ olasın. Abi kayıttayım diyorum, gelecek misiniz siz? Gelecek misiniz siz deyip duruyor. Şu az önce meşgule mi atmıştı?
Kim?
Ferhat. Arkadaşlar Ankara'da bir uzman arkadaşım var. Onu arayacağım.
Ercan abi var, Ercan abi.
Ercan gerek yok ona. O bizden fakir. Nerede bu ya? He. Az önce aramıştım. İlk onu aradım zaten. Meşgul almıştı herhalde. Meşguldü. Gene meşgul aldı herhalde.
Gene meşgul abi.
Şu an çalışıyor.
Bence çalışıyor.
Arkadaşlar fazla kimseyi aramadım. 2-3 kişiyi aradım. Aha. İşte bunu arayacağım. Bu benim şu anki çalıştığım iş yerinden arkadaşım.
Yine adam yani işten çıktı.
Bakalım ne olacak. Bu işten çıktığımı daha bilmiyor zaten. İşten gerçekten çıktım oğlum.
Yemin et.
Vallahi.
Ciddi misin?
Vallahi çıktım. Bayrak gitmiş bak. Türk bayrağı her zaman göklerdedir.
Hadi be hacı.
Çalışıyor belki.
Yok çalışmıyor işi. Buraya çıktı ya. Allah cevap vermedi. Allah cevap vermedi. Herhalde arkadaşlar kimi arasak para göndermeyecek bize. Olsa veririm, olsa veririm deyip duruyorlar.
Alo.
Alo, selamünaleyküm kardeşim. Nasılsın, iyisin?
Çok şükür hamdolsun valla. Sen sor bana, sen nasılsın?
Sağ olasın, iyiyim. Neredesin?
Şükür.
Çalışıyor mu?
Ha valla.
Müsait misin bir şey konuşacağım seninle?
Tabii tabii. Vallahi bugün aklımdan geçti ya. Yemin ederim sana.
Zaten hep ben arayınca aklımdan geçiyor birader, onu ben de anlamıyorum.
Aklımdan var ya, sabah uyandığım zaman aklıma geldi. Niye bilmiyorum.
Eyvallah kardeşim.
Bak hayırdır inşallah.
Hayır hayır, gel buyur, misafirim o bir gün.
İnşallah bir gün iş. Ne gördüm ya? Emre'yi gördüm biliyor musun? Bizim Emre var ya her gün.
Evet.
Ondan sonra aklıma geldi. Geçti böyle sıram birisi. Ondan sonra aklıma geldi adamı.
İyi bakalım kardeşim. Kanka vallahi hayır ya inşallah.
Ne yapıyorsun? Hayırdır? Yok bir şey inşallah.
Ben işten ayrıldım da. Faturam yaklaştı. Bana bir 100 lira para lazım. Sende varsa verebilir misin?
Ne zaman lazım?
Vallahi gönderebilirsin yani, ya da ayarlayabilirsen bugün hallederim.
Şimdi bir şekilde gönderemem ama akşam hallederiz inşallah.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Bunu bilerek sordum, bilerek yani tepkini öğrenmek istedim. Ben şu anda bir video çekiyorum. Arkadaşlara arıyorum, onlardan borç para istiyorum. Bakın veriyorlar mı vermiyorlar mı diye. <laughs> O videoda sen de varsın.
He.
<laughs>
<laughs> Ayıp sana ya. Bizi ne zannettin lan sen?
Yok kardeşim yok, deniyorum öyle, maksat video amaçlı.
He.
Öyle sağ ol, Allah razı olsun, gene düşünmen yeter.
Bak hele ya, ne zaman vallahi yani hiç video gerek yok. Bir şey lazımsa yani her zaman.
Yok yok. Yok kardeşim benim, sağ olasın. Sağ olasın.
Sen de sağ ol, sen de sağ ol, sen de sağ ol.
Var mı bir isteğin?
Allah'a emanet ol, kendine iyi bak. Bir gün sonra görüşürüz.
Görüşelim kardeşim bir gün. Dikkat et kendine.
Allah'a emanet, eyvallah, sağ ol.
Hadi görüşürüz, sağ olasın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaç kişi aradık? 4 kişi aradık herhalde. Zaten biri cevap vermedi. Kro. Yani çoğu, yani ilk aradığımız 3 kişi zaten şey dedi. Olsa veririm dedi.
Hmm.
Yok dedi, olsa veririm dedi. Ben de biliyorum kardeşim, olsa kesin verirsin zaten. Ama en son aradığım benim ilkokuldan arkadaşımdı. Adı Ekrem. Yani hiç tereddüt etmeden, düşünmeden dedi ki hallederim kardeşim, sıkıntı değil, hemen veririm dedi. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.